Ya ben canım çok sıkıldı. Ne yapalım çocuğum, oyun mu oynayalım? Ya bence oyun oynayalım, doğru söyle. Anne birazcık ya oyun oynayalım. Çok güzel oyun oynamayı çok seviyorum.
Tamam oynayın.
Tamam. Anne sen de oyna ama.
Ne oyun oynayacağız?
Saklambaç.
Aa kızım çok yorgunum ama ben.
Tamam o zaman babamla ikimiz de oynayalım.
Babana sor. Ben karışmam.
Annem lütfen. Ay.
Ne yaptın? Süt mü o? Şampuan.
Hayır şey saç şampuanı.
Hmm.
Bu da banyo yapmak için.
Evet.
Çünkü banyonun yanında şey yok, koymaya bak.
Kızım sen banyo yap istersen.
Ya anne ya sen beni yıkasana, ben kendimi yıkanamıyorum.
Ama sen artık büyüdün kuzucuğum.
Anne, anne bak ben ne aldım.
Ay kedim o. Çok tatlı. Çok severim kedileri.
Tamam hadi bu.
Ama onu yerine bırak.
Tamam bıraktım.
Elini çok gösterme. Hadi bakalım banyoya. Hadi naş naş.
Hadi bakalım tamam. Tamam. Hadi gideyim.
Bıcı bıcı yapmaya.
Evet. Şimdi ay dur ben de bari kızıma şampuanları süreyim. Ay. Şunu alayım. Gideyim şöyle hemen.
Bıcı bıcı yapayım.
Bıcı bıcı yapayım. Dayınla mis gibi kokayım.
Delinle mis gibi kokarım. Mis gibi kokarım. Delinle bıcı bıcı yaparım.
Hmm. Çok güzel oluyor. Çok güzel oldun. Hadi bakalım çık banyodan. Hı. Ben bunu yerine koyayım sana çocuğum. Bana hadi yardım et.
Tamam.
Şöyle hemen. Gideyim bari. Ay şu kutuya koyayım. Çok güzel evimiz var.
Evet çok güzel.
Baksana televizyon var. Burada televizyon var. İki tane televizyonumuz var.
Evet çok güzel. Anneciğim nerede kaldın? Gelir misin ya?
Tamam gelirim çocuğum, geliyorum. Ya evler pislenmiş ya. Ben evleri temizleyeyim bari. Yok yok ben temizlerim. Tamam sen temizle. Hemen gideyim şöyle hemen. Alayım. Mis gibi kokuyu. Ay şunu çıkartmadım. Çıkartayım hemen. Şuna bandırayım. Mis gibi olacak evler. İnsanlar gelecek evlerimize. Hmm. Tamam. Hmm.
Anne işin bitti mi ya?
Bitmedi. İstersen e, şey size yemek hazır. Aa yemek yok evde ya. Yemek hazırlayayım.
Dolapta bir şey yok mu? Dolaba baksana.
Baksana ne var.
Aa, mamalar var.
Ben gidip alıp geleyim mi?
Olur al.
Tamam. Şu
Ne alacaksın peki?
sağlıklı bir şeyler, çok güzel yemekler hazırlayayım sana.
Tamam olur anneciğim. Git, çok acıktım.
Tamam.
Yok. Gel de geleyim ama çocuğum uslu ol, tamam mı?
Tamam baba.
Hemen biz gidelim. Hadi ya, hadi gel ben de gideyim bari. Şimdi. Hmm, gidiyoruz. Hmm.
Evet, markete, markete giriyoruz.
Evet.
Bakalım marketten neler var, neler alacağız.
Ya.
Ne alalım?
Ah.
Hmm, yumurta alalım.
Geliyoruz. Alın ya bence.
Ne alacağız?
Bilmem.
Yumurta. Et alalım bence, tavuk.
Bir ekmek alalım yanına.
Tamam, tavuk.
Ay!
Ay yedi ama.
Ya ne yapıyorsun sen? Ya karış, karışmayın bize Allah Allah.
Ben de balık istiyorum. Bir tane de balık mı alsak?
Ya ekmek alalım bence.
Tamam, hadi ekmek alalım bir tane de.
Tamam. Hem de öyle daha güzel gider.
Tut tut.
Aa, et bitmiş. Abla kaç lira? Tamam ödeyeyim. Cız. Cız. on beş kırk lira. O kadar da param yok.
Bende var, veririm.
Tamam. Tamam. Alın bakalım. Teşekkür ederiz. Alın. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz.
Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hadi gidelim. Çocuklar evde bekliyor.
Aa bak burada para alabiliyormuşuz ya.
Aa, para çekebiliyormuşsun demek ki. Tamam olsun, hallettik biz zaten.
Aha.
Hadi gidelim.
Gidelim hadi. Gidiyoruz evimize. Ben şöyle gidelim.
Evimize geldik.
Evimiz çok güzel. Hadi bakalım.
Biz geldik çocuklar.
Hadi.
Çocuklar neredesiniz?
Anne ya bana niye et aldın? Ben hiç et sevmiyorum.
Sana süt koyarım mamayla, tamam mı?
Ama anne evde süt yok. Süt alma.
Sanki dolapta ben var görmüştüm.
Hani nerede? Bakayım.
Aç bakalım. Bak o ne?
Bu mu?
Aa, o şekermiş. Bak yukarıda.
Bu ne?
Yukarıda bardaklı olan, evet, süt.
Bu mu? Hmm.
O süt içer.
Bak bu da çay galiba.
Tamam. Evet.
Bu da kahve galiba.
Evet, sen süt içersin kızım o zaman.
Bu da tuzlar.
Sen küçüksün zaten.
Çocuğum hadi biz yiyeceğiz. Hmm, çok güzelmiş. Ya. Hadi gel yiyelim. O yemeyecek çünkü o. Hmm, ay dur. Şuraya koyalım. Hadi ben eti yiyeyim. Sen de ekmeği ye. Oha koca ekmeği nasıl bitiriyor? Dom, dom, dom. Çok güzel bitirdim he. Dur bari ben çocuğuma süt hazırlayayım.
Tamam. Sonra da uykum var anneciğim, ben uyuyacağım.
Tamam. Hı.
Al kızım iç.
Ay anne sen versene, ben kendim içemiyorum.
İçersin içersin. Hadi.
Tamam. Aa çok güzel. Aa.
Yeter anne. Tamam yiyeyim.
Hadi bitti mi? O zaman uyuyalım artık, olur mu kızım?
Tamam.
Hadi uyuyalım.
Işıklar. Hadi bakalım.
Işıkları da kapatalım. Hadi uyuyalım.
Hı. Akşam oldu zaten.
Gece oldu. Evet, hadi uykuya.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi uyutalım onları, ondan sonra görüşürüz diyelim.
Tamam.
Hoppa.
Şöyle ben de diyeyim. Görüşürüz, abone olmayı unutmayın.